Şafak yeni bir başlangıç.
Hani şundan dolayı dese anlayacağım da yok bir şey yani. Abuzer. Kol Kolahino. Oğlum girsenize şuna. Alo. Ya şunu niye beyniyle oynayanlar adamlar yok ya oyunu?
Kurallarına yer yok.
Oğlum çarpım niye benim çok az vuruyor? Çok az vuruyor.
Benim bir iblis ya da adalet
Orada Q atıp çıkmayı deneseydim ölürdüm. İyi ki dışarı çıktım. Yoksa pert. Şimdi gözüne maşallah. Altta bir fon fin fon var. Fan fin fon var. Şunu bir keseyim gideyim ya. Oğlum alt var ya, hard oldu ya. Neredeler? Şöyle bir girsem, şöyle bir random ulti atmış olur muyum? Nice ya. Çok iyi oynadım.
Harika oyun. Gün ışığı zayıfladığında karanlık evreni ele geçirir. Bu lanetli yerde her tutuklanmaya değer.
Beni dedi ilah yapmış oyun. Ağlıyorlar.
Uçlarda yaşayanlar için her şafak yeni bir başlangıçtır.
Bence alta gidecekler. Öldü herhalde.
Monyan İmparatorluğu'nun hiçbiri namuslu değil.
Nereden gelecek? Gidiyor. Nereye gidiyorsun kanka? Şıkıdı gözleri aman ışıl ışıl yıldızlar. Işıl ışıl. Dan. Nerede? Yukarıda, güzel.
Çorak topraklarda yeniden şekillenir.
Neredeyiz şimdi bak ne kadar uzak, tahmin bile etme bırak. Ne, ne, ne.
Tı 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 tı.
Görgü mü? Savaşta görgü kurallarına yer yok.
Şimdi neredeyiz şimdi bak ne kadar uzak, tahmin bile etme bırak nerede?
Takım arkadaşın katledildi.
Yetecek inan kalplerimiz sürükleniyor.
Rakibin büyücü bekleme süresinde. Kuleniz yıkıldı.
Hmm, şuraya bir odet bekliyorum ya.
Takımın bir kule yıktı.
Şuraya bir odet bekliyorum. Gel artık.
Benim bir iblis ya da adalet avcısı olduğumu mu düşünüyorsun?
Şıkır gözleri aman ışıl ışıl tam yerinde yıldızlar şık.
Yanlara dikkat. Her ikisi de değilim.
Nerede oğlum bu, patladı mı bir yerde? Allah Allah.
Gün ışığı zayıfladığında karanlık evreni ele geçirir.
<laughs> Ne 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 neredeyiz şimdi bak ne kadar uzak, tahmin bile etme bırak. Hayır hayır. Pasif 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 pasif. Atamadım. Benim maviye mi girdi hel? Bir de biraz önce C C yemediler lan. Ben W ile onları counterladım. Kanka.
Kılıç dansı zamanı.
Neredesin ki hel? Nereye gittin oğlum? Ne fırtınalara şahit. Kim yazıyor lan? Aman ışıl ışıl tam yerinde yıldızlar şıkır şıkır.
Benim bir iblis ya da adalet avcısı olduğumu mu düşünüyorsun?
Alta gel, alta alta.
Her ikisi de değilim.
Ya ana. Oğlum yukarı gitti oğlum adam. <laughs> Yukarı geçtiydi lan. Bizim Furkan niye altı saldı gitti?
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Hmm.
Düşman katledildi. Toplan! Kaplumbağaya saldır.
E alın oğlum o kaplumbağayı artık ya.
Kuleniz saldırı altında. Bu lanetli yerde her gün kutlanmaya değer. Geri çekil. Kılıç dansı zamanı.
Lan patlatamadım adamı ya.
Takım arkadaşın katledildi. Yanlara dikkat. Toplan!
Ah, dönüp dolaşıp araba çarpıyor. Dönüp dolaşıp araba çarpıyor. Dönüp dolaşıp araba çarpıyor. Allah'ım sabır ver yarabbim.
Sadece izliyor olacağım.
Tam A D C şeye bak. Bir de bak Allah. Tam bir şey ya. Bak bak bak.
Düşman katledildi.
İki tane ulti bir tane tank atıldı ya.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Oyun gider abi.
İmparatorluğunun krallarının hiçbiri namuslu değil.
Furkan da öldü.
Düşman üçte üç attı. Kuleniz yıkıldı.
Benim mavi gidiyor. Lord'a girdiler büyük ihtimalle de.
Kuleniz saldırı altında. Bir gün çorak topraklarda yeniden çiçekler açacak. Düşman kana doymuyor. Kılıç dansı zamanı. Katledildin.
Çıkamıyorum ki. Allah'ım sikeceğim bunları. Tövbe tövbe.
Buraya kadar.
Hadi oğlum at artık şunu ya. Tut artık şunu ya. Tut oğlum ya. Atlas ne yapıyorsun?
Düşman katledildi.
Aha, işimiz var vallahi.
Arkadaşın katledildi. Gün ışığı zayıfladığında karanlık evreni ele geçirir.
sıfır beş oynuyor adam ya.
Düşman katledildi.
Bakayım ya.
Lord'a saldır.
Aynen Lord'a saldır da nasıl alacağım Lord'u?
Yoldayım. Monya'nın kılıç dansı zamanı. Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Oyunu ben mi çevirmek zorundayım abi? Gir Lord'a, gir Lord'a, Lord'a gir.
Katledildi.
Oğlum Furkancığım Lord'a gir, gözünü seveyim ya. Oğlum Lord'a saldır.
Takımın bir kule yıktı.
Allah Allah. Tam böyle oyunu.
Geri çekil. Benim bir iblis ya da adalet avcısı olduğumu mu düşünüyorsun? Yanıldım. Her ikisi de değil. Takımın lordu katletti. Geri çekil.
Uçlarda yaşayanlar için her şafak yeni bir başlangıçtır. Geri çekil. Kılıç dansı zamanı. Geri çekil. Katil. Anlık infaz. Buraya kadar. Benim döndüğüm
Bak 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 Eudora'ya bak. Oo, auto skill, auto skill.
Lord'u takip et.
Adam gidip tanka fokus atıyor ya.
Ulti hazır değil.
Yazıklar olsun ya.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Anlık infaz. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Lan Furkan ya.
Bu lanetli yerde her gün kutlanmaya değer. Bir gün çorak topraklarda yeniden çiçekler açacak. Yanlara dikkat. Yanlara dikkat. Takım arkadaşın katledildi. Kılıç dansı zamanı. Takım arkadaşın katledildi. İnfaz. İkide iki. Düşman kana doymuyor.
Atlas, Atlas.
Geri çekil.
Şuna bakar mısın ya? Ne yapıyorsun sen ya? Allah'ım.
Gün ışığı zayıfladığında karanlık evreni ele geçirir.
Ben konuşunca hakaret oluyor ya. Abi adamların beyninde delay var sanki ya. Oyun bitmiş, pozisyon bitmiş.
Buraya kadar. İkide iki.
Hani geliyorlar bir şey yapacağız ya.
Arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi.
Hmm. Gel Mia, Mia gel. Mia gel.
Takımın bir kule yıktı.
Mia gelsene be birader.
İblis ya da adalet avcısı olduğumu mu düşünüyorsun? Yanıldın. Her ikisi de değil.
Uçlarda yaşayanlar için her şafak yeni bir başlangıçtır.
Aynen aynen çıkaracak. Adam şimdiye kadar düzgün zaten bir yetenek attı ya. Ondan onu bekliyorsun ya.
Kuleniz saldırı altında.
Sence o onu yapar mı ya? Onda potansiyel var mı ya?
Monyan İmparatorluğu'nun krallarının hiçbiri namuslu değil.
Lan var ya.
Kılıç dansı zamanı. Alanı yık dedik, patlat infaz. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Hayır, olacak bir şeye amin demiyor da olmayacak bir şeye amin diyor ya. Amına koyayım.
İyi oyundu. Görgü mü? Savaşta görgü kurallarına yer yok. İyi oyundu. Harika oyun. Harika oyun. Takımın bir kule yıktı. Kılıç dansı zamanı.
Adam <laughs> maç boyunca yapacak olduğu hareketi yapmadı. Maç sonu oyun bitmiş onu yapıyor. Şaka gibi ya.